Bismillahirrahmanirrahim. Cennetten kovulan şeytandan Rahman ve Rahim olan Celle Celaluhu Allah adına zikrederim. 1600 senedir Recep Tayyip Erdoğan af çıkartır mısın? Teröriste, tecavüzcüye ve de yok. Hepsi emniyet amiri, hepsi kaymakam, hepsi vali, hepsi haber merkezinin müdürü, TRT'nin müdürü şu an çekiyor. 4K ile, 5K ile, 6K ile Ufut, üfürür müsün Cebrail? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İsrafil, kanat uçurur musun? Allah, Hazreti Allah. Euzubillah, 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 Euzubillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cennette kovulan şeytandan Rahman ve Rahim olan Celli Celaluhu Allah adına sığınırım. Allah'ın 99'un ismini zikrederim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cennette kovulan şeytandan Rahman ve Rahim olan Celle Celaluhu Allah'a sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. El-Müheymin, El-Mümin, Es-Selam, El-Kudüs, Diyarbakır, Lice. Doğu'nun hafızıyım. Allahümme salli ala Seyyidine Muhammedin ve ala ali Seyyidine Muhammed Mustafa. Ben peygamber torunuyum. Ben Osmanlıyım. Benim ahiretim, benim cevşenim. Euzubillah, Euzubillah. Melekler geldi. Cebrail, İsrafil ve de Azrail ve de Mikail. El-Müheymin, El-Mümin, Es-Selam, El-Kuddüs, El-Melik, El-Rahim, El-Rahman, Allah, El-Kahhar, El-Gaffar. Şu an cennet zannediyorsunuz, cehennemdesiniz. Yedi kat yerdesiniz. Yedi kat Allah zikir etmiş, ruhundan üflemiş. Toprak, taş dile gelmiş, su dile gelmiş. Benden demiş alma, üstümden yiyecek, üstümden okuyacak, üstümden zikir edecek, Allah'a isyan edecek. Allah Hazreti Şeytan'ı yaratmış. Yüce Mevlam, yüce yüce Yaradanım kıbleye dönmüş, kıbleye. Allahu Ekber.
Bu kadar abilerin sözü dinlemezse ayıp olur. Bu iyiydi ya. Ne oldu ona yine nazar değdi yine ya.